Başlatayım. Evet, şimdi derse başlıyoruz. <clears throat> Beni çok dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şimdi İslamiyet öncesi dönemdeki Türk şiirinde kaldık. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz lazım. İslamiyet öncesi dönem dediğimizde aklımıza nere gelecek? Aklımıza hemen Türklerin ilk yaşadığı, Türklerin tarih sahnesinde ilk çıktığı yer Orta Asya gelecek. Biliyorsunuz Türkler tarihin ilk dönemlerinde, ilk zamanlarında nerede kalıyorlardı, nerede yaşıyorlardı? Tabii ki Orta Asya topraklarında yaşıyorlardı. Orta Asya'da işte bu ilk Türk topluluğu diyebildiğimiz İskitler, ilk teşkilatı Türk Devleti diyebildiğimiz Asya Hunları, yok efendim ilk Türk İslam Devleti Karahanlar. Bunların hepsi Orta Asya topraklarında yeşermiş olan devletlerimiz. Her biri Orta Asya'da kuruluyor. Türklerin tarih sahnesine çıktığı ilk yerde Orta Asya. Şimdi İslamiyet öncesi dönemdeki Türk şiiri de işte bu Orta Asya topraklarındaki şiirler. Tabii bunda özellikle sözlü edebiyatın çok ciddi etkisi var. Niye? Çünkü Türkler konar göçer bir hayata sahip olduklarından dolayı, yarı yerleşik bir toplum olduklarından dolayı, kısacası yörük olduklarından dolayı yazıyla da geç tanışıyorlar. Şimdi tabii bunun etkisi nereye oluyor? Özellikle İslamiyet öncesi dönemdeki Türk şiirinde bu bizim yazıyla da geç tanışmamıza sebebiyet veriyor. Çünkü yarı yerleşik bir toplum ve yazıyla ne yapıyor? Elbette geç tanışıyor. Şimdi edebiyat türleri içinde şiir diyor, sözlü edebiyatın anlatımında önemli bir yer oynar. Şimdi İslam öncesi Türk şiirinin belli başlı özelliklerini bir konuşalım. Şiirlerde hece ölçüsü kullanılıyor. Aynı zamanda bu ileride göreceksiniz anonim halk edebiyatının da öncesi burası. İslamiyet öncesi Türk şiiri. Hece ölçüsü, milli ölçümüz, yerli ölçümüz hece ölçüsü kullanıyor. Nerede? İslamiyet öncesi Türk edebiyatında. Nazım birimi dörtlük. Nazım birimi deyince biliyorsunuz aklımıza işte beyit gelecek. İşte efendime söyleyeyim dörtlük gelecek ya da 3 ya da 5'ten oluşan bent gelecek. Bunlara biz nazım birimi diyorduk. Şurası bent, şurası beyit, şurası dörtlük gibi. Ama İslamiyet öncesindeki Türk edebiyatında bizim nazım birimimiz ne? Elbette dörtlük. Şimdi kahramanlık, ölüm, aşk, doğanın güzellikleri gibi ne yapılıyor? Konular işleniyor. Kahramanlık, ölüm, aşk gibi, doğanın güzellikleri gibi konular işleniyor. Özellikle Türklerde İslamiyet öncesi Türk şiirindeki koşuklarda biliyorsunuz İslamiyet öncesindeki biz hani divan edebiyatına gazel, halk edebiyatına koşma diyorduk ya. İslamiyet öncesindeki işte bu şiirlere biz koşuk diyoruz. Koşuklarda özellikle doğanın güzellikleri var. Çünkü niye? Çünkü abi Türkler doğayla, tabiatla iç içe oldukları için şiirlerinde de neyin yansıması var? Elbette doğanın yansıması var.
Yani gerçek hayatta doğayla, tabiatla iç içe olan bir topluluk ne yapar? Edebi ürünlerine de elbette doğanın güzelliklerini koyar. Şimdi şiirin dili duru Türkçedir. Dil yabancı etkilerden uzaktır. Ya Türkler zaten o dönem kendi içinde yaşadığı için duru Türkçe. Yani yabancı dilin etkisi yok. Çünkü kendi içinde zaten Türkler. Anlaşılır bir Türkçe. Ve şiirler Türklerin o çağdaki dünya görüşlerini, yaşantılarını, duygularını, düşüncelerini doğal bir dille anlatıyor. Arkadaşlar ben hani böyle sav, sagu, koşuk, destan diyebiliyorsunuz. Sav, sagu, koşuk ve destan İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki ürünler. Ama Türklerin böyle yazıyla ilk tanışması bu Orhun abideleriyle oluyor. Diğer adıyla Göktürk kitabeleriyle oluyor. Orhun abidelerinde Göktürk kitabeleri diyebildiğimiz Orhun abideleri Türklere ait nedir? İlk yazılı eserdir, ilk yazılı kaynaktır. Yanılmıyorsam bugün hala o Orhun abideleri duruyor Moğolistan toprakları içerisinde. Elbet Moğolistan toprakları içerisinde Türklerin diktiği ilk anıttır diyebiliriz. Tabii bunun dışında Türklerin diktiği başka anıtlar da var. İşte Kültigin anıtı var, Tonyukuk anıtı var. Ama bizim bildiğimiz Orhun abideleri Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adı üçü için dikiliyor. Tek bir anıt diyeceğiz. Şimdi İslamiyet öncesindeki Türk şiirinde şiirlerin söyleyeni belli değil. Bu şiirler nasıl özellik taşır? Elbette anonim. Anonim neydi? Yazanı belli olmayan. Bakın bir yazarı var. Elbette bir söyleyeni, bir yazanı var. Ama tarih sahnesi içinde yazanının kim olduğu belli değil. Kaybolmuş ya da zamanında not düşülmemiş kimin yazdığına dair. İslamiyet öncesinde Türk şiiri elbette anonim özellikler taşıyor. Ve şiirler ozanlar tarafından kopuz adı verilen saz eşliğinde söyleniyor. İlk Türklerdeki çalgı aleti bugünkü saz, bağlama diyebildiğimiz biraz daha zayıf, biraz daha tel enstrüman noktasında telleri eksik ama yine de Türklerin o dönem için eğlence hayatına renk veren bir çalgı olmuştur kopuz. Peki bu kopuzu kimler çalıyor? Ozanlar çalıyor. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki şairlerin adı Ozan, Kam, Baksı, Şaman. Bunlar Türklerin İslamiyet'ten önceki şairlerinin kullandığı isimler. Ve şiirlerde benzetme, kişileştirme, abartma gibi söz sanatlarından çokça yararlanıyor. Bunlar zaten bildiğimiz en basit edebi sanatlar değil mi? Çok daha detaylı, spesifik edebi sanatlar da var ama bunlar başlı başına bildiğimiz, işte Türklerde benzetme çok oluyor mesela. Tabiatta gördüğü bir şeyi bir şeye benziyor. Bir insana, ya bir kahramana benzetiyor ya da bir kahramanı bir şeye, bir tabiattaki bir unsura, bir nesneye benzetiyor. Çünkü Türkler tabiatla iç içe. Türkler için tabiat olmazsa olmaz bir şey. Doğayla sürekli iç içe olan bir topluluktan bahsediyoruz. Yaşam doğa ile iç içe olduğu için benzetmeler de doğadan yararlanılmıştır demiş. Ve İslamiyet öncesi Türk şiirine ait bilinen sözlü ürünler neler? Koşuk var, Koşuk dedik, halk edebiyatındaki karşılığı koşma, divan edebiyatına gazel dedik. Sagu var, ölen kişilerin ardından söylenen şiirlere de biz sagu diyoruz. Halk edebiyatına bu ağıt oluyor, divan edebiyatına mersiye oluyor. Destanlarımız var tabii ki, kahramanlık konulu destanlar. Özellikle toplumun başından, toplum başından geçen, toplumun derinden etkileyen destanlar var. Bir de İslamiyet öncesinde özellikle ne var? Sav var. Günümüzdeki atasözleri diyoruz buna da. Şimdi gelelim bir diğer kısma. Şimdi arkadaşlar eski Türklerde törenler var. Belli merasimler, törenler, eğlenceler, ziyafetler var. Sürgün avlarına sığır deniyor. Yani Türklere atıyorum bir kuş avlamaya, geyik avlamaya, bir hayvanı avlamaya gidiyorlar. Buna sığır deniyor. Ölüm yas törenlerine elbette cenaze törenlerine kısacası yu deniyor. Ve genellikle bir kurban törenlerine de şölen adı veriliyor. Yani sığır adı verilen avlar var ya, bu avlarda yakaladıkları şeyleri de hayvanları da şölen adı verilen ziyafetlerde yiyorlar. Bir de şunu da söylemekte bir fayda var. Türklerde biliyorsunuz, ilk Türklerde tarih dersinden görmüşsünüzdür. Türklerde kurultay var. Kurultay neydi? Türklerdeki işte şu anki Türkiye Büyük Millet Meclisi görevini gören kurum. Bu kurultayın o dönemki, ya daha doğrusu bizim şu anki TBMM'nin eski karşılığı kurultay. Özellikle Türkler bu kurultayı düzenledikten sonra devlet meseleleri, siyasi meseleler, adli meseleler, askeri meseleler, ekonomik meseleler görüşüldükten sonra Türkler yine şölen yapıyormuş. Şölen o dönem ziyafet, yemek. Ya da Kağan'ın, Hakan'ın bir çocuğu olduğunda, efendime söyleyeyim kızını evlendirdiğinde ya da oğlunun sünnetinde ya da oğlunu evlendirdiğinde vesaire, buralarda ne yapıyor? Şölen adı verilen törenler yapılıyormuş İslamiyet öncesinde. Az önce söylemiştim, burada da not düşmüş. İslam öncesindeki Türklerde şairlere baksı deniyor, kam deniyor, ozan deniyor, şaman deniyor, oyunda deniyor. Arkadaşlar bir de şu detayı söylemekte fayda var. Şimdi eski Türklerde şair deyip geçmeyin. Bu şairler sadece şair değil. Aynı zamanda hekim, yani tabip, yani doktor. Aynı zamanda bunlar din adamı, bu şairler. Şaman deniyor bunlara. Yani bunların birden fazla özelliği var. Bu profesyonelleşme, uzmanlaşma, işte bir adam sadece şair olur ya da sadece doktor olur. Bu günümüzde olan bir şey. Ama eskiden ilk Türklerde böyle değildi. Kaldı ki Farabi, İbn Sina gibi Türk İslam alimlerinin olduğu dönemde de böyle değildi. Bunlar birden fazla vasfa sahip insanlardı. Tıptan da anlıyorlardı, astronomiden de anlıyorlardı. Günümüzde biraz daha uzmanlaşma olayı başladı. Şamanlar büyüyle ilgileniyor elbette ama sadece büyüyle değil. Bunlar şiir de söylüyorlar. Bunlar yeri geliyor tedavi, insanları tedavi ediyorlar. Mesela içine kötü ruh giren insanları tedavi ediyor şamanlar.
Hatta onların kötü ruhtan arınması için şamanlar ne yapıyor? Bir kurban kesiyorlar mesela. Kurban kesiyorlar, bir kan akıtıyorlar. Kurban kanı akıtıyorlar ki o insanın içine kötü ruh gitsin. Bildiğim kadarıyla sonradan o hayvan etini de yemiyorlar özellikle. Böyle bir inanç, böyle bir gelenek var ilk Türklerde. Elbette İrem, dediğin gibi şaman din adamı ama sadece din adamı değil. Şimdi İslamiyet öncesi Türk edebiyatındaki ilk tür, koşuk. Bu arada şimdi şu günden itibaren şiir föyünü işleyeceğim ya arkadaşlar. Şiir föyünün de ilk temel konusudur. Yani burayı iyi anlamanız gerekiyor ki ileride üzerine koyacağımız yerleri de iyi anlayın. Şimdi koşuk, İslam öncesi Türk edebiyatında bu sığır ve şölen vardı ya, sığır av törenleriydi, şölen de ziyafet törenleri. Bu törenlerde söylenen şiirlerin genel adı. Koşuk kahramanlık konusunda olabilir, aşk konusunda olabilir. Efendime söyleyeyim, sadece kahramanlık, aşk diye düşünmeyin. Bir eleştiri de olabilir, bir övgü de olabilir. Bütün şiirler koşuk adı altında toplanıyor. Yani daha sonraki dönemlerdeki bu lirik şiir, epik şiir, pastoral şiir gibi ya da taşlama, koçaklama, lirik şiir gibi, taşlama, koçaklama ve güzelleme gibi, özür dilerim, lirik değil, taşlama, koçaklama, güzelleme gibi şey düşünmeyin. Genel, özel ifadeler düşünmeyin. Genel. Bu şiirlerde doğa sevgisi, aşk, kahramanlık, yiğitlik gibi konular işleniyor. Nerede? Koşuklarda. Halk edebiyatına karşılığı neydi? Duyar gibiyim, koşma. Divan edebiyatına karşılığı neydi? Elbette gazel. Şimdi koşuklar kopuz eşliğinde, hani saz demiştik ya, günümüzdeki saz bağlama gibi, hece ölçüsüyle ve dörtlükler halinde söyleniyor. Dikkat edin, hece ölçüsü ve dörtlük. Ve bu şiirlerde uyak düzeni yani kafiye düzeni nasıl oluyor? Düz kafiye şeklinde A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B biçiminde düz kafiye kullanıyor Türkler. Şimdi arkadaşlar bundan defaten bahsettiğim koşuklar halk edebiyatında ne adını alıyor? Koşma adını alıyor. Divan edebiyatında gazel diyoruz, unutma. Şimdi mesela burada bir koşuk örneği var. Eski Türkçe ile yazılmış. Öpkem kelip ogradım, aslan loyu kökredim, alplar başım topradım, emtim beni kim tutar? Yani öfkem geldi fırladım, arslan gibi kükredim, yiğitler başını doğradım, şimdi beni kim tutabilir? İçinde çok ciddi bir hamaset var, yani kahramanlık var. Ve şunu fark ediyor musunuz? Yani öncelikle şu detayı vereyim. Şiir bir toplumun ya da bir insanın belleğidir arkadaşlar. Karakteridir, zihnidir. Ya mesela ilk Türklerdeki şu ifadeyi gördüğümde, şu şiiri gördüğümde direkt şunu görebiliyorsun. Çok sade bir söyleyiş ve nasıl söyleyeyim? Çok doğal bir söyleyiş. Yani Türklerin hani şeye ihtiyacı yokmuş böyle. Nasıl söyleyeyim size? Ekstra böyle süslemeye püslemeye, özen göstermeye ihtiyacı yokmuş. Ya da bilmiyorlarmış, bilmiyorum. Ama çok sade ve duru bir söyleyiş. Öfkem geldi, fırladım. Aslan gibi kükredim. Basit bir benzetme mesela. Yiğitler başını doğradım. İşte düşmanların yiğitleri varmış, onun başını doğradım diyor. Onu öldürdüm diyor. Şimdi beni kim tutabilir diyor. Baştan başa buram buram hamaset kokuyor. Kahramanlık kokuyor. Yalvın anın közü, yelkin anın özü, tolun anın yüzü, yandı menin yürek. Onun gözü büyüleyicidir. Onun canı hafiftir, yapısı zariftir. Onun yüzü yuvarlaktır. Ay gibi benim yüreğimi paramparça etti. Muhtemelen bir kıza aşık olmuş, sevdalanmış. Onun gözü büyüleyici, onun canı yapısı zarif diyor. Onun yüzü yuvarlak diyor, ay gibi diyor. Benim yüreğimi ne yaptı? Paramparça etti diyor şiirde. Mesela bunların ikisi de koşuk. Bu biraz daha kahramanlık ifade eden bir koşuk. Bu biraz daha tabii ki güzelleme tarzında, yani lirik şiir tarzında, içinde aşk barındırıyor. Koşuk örneklerini gördünüz. Koşuk. Şimdi bir diğeri sagu. Sagu İslamiyet'ten önceki ölen kişinin ardından söylenen şiirlere bir sagu diyor. Sagu'nun halk edebiyatındaki karşılığı ağıt, divan edebiyatındaki karşılığı mersiye. Arkadaşlar bir kişinin sagu söylemesi için gerçekten o kişinin çok sevilmesi gerekiyor. Çünkü adı üstünde ölen kişinin ölümünden duyulan üzüntüyü ifade etmek için söylenen şiirlerdir. Özellikle sagular nerede söyleniyor? Başıboş söylenmiyor. Elbette yerinde ve zamanında. O da nerede? Yu adı verilen yas törenlerinde, yani bugünkü cenaze törenleri gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ölen kişinin yiğitliği, yaptığı işler, geride kalanların acıları ne yapılır? Elbette dile getirilir. Yine koşuktaki gibi hece ölçüsü var. Dörtlükler halinde söyleniyor. Kafiye düzeninde A, A, B, C, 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 B, D, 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 B biçiminde. Sagular divan edebiyatına mersiye, halk edebiyatına ağıt dedik. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Alper Tunga ilk Türk topluluğu olarak bilinen, tarihteki ilk Türk topluluğu olarak bilinen İskitlerin, yani diğer adıyla Sakaların hükümdarı. Alper Tunga öldü mü? Yani Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ödlek öçün aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Yani Alper Tunga öldü mü? Geçici dünya kaldı mı? Felek öcünü aldı mı? Şimdi benim yüreğim yırtılır diyor. Müthiş bir üzüntü, korkunç bir üzüntü var. Alper Tunga tabii Türklerin ilk hükümdarıdır aynı zamanda. Ama bakın ya şuna dikkat edin. İskitlerin hükümdarıdır. İskitler bir devlet değil arkadaşlar. İskitler yani Sakalar tarihteki ilk Türk topluluğudur. <clears throat> Bu arada tarih bilgisi de vereyim. Tarihteki ilk teşkilatlı Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Bu detayı lütfen kaçırmayın.
Şimdi <clears throat> tabii şey de var. İşte tarihteki ilk Türk İslam Devleti Karahanlılar, Avrupa'da kurulan ilk Türk İslam Devleti İdil Bulgarları. Bunlar diğer bilgiler, ek bilgiler. Ama biz daha şimdi o kısımlara gelmedik. Hele Karahanlara hiç gelmedik. Geçiş döneminde bahsedeceğim ondan. Şimdi bir diğeri sav. Arkadaşlar sav en kolayı. Aslında normal eski Türkçe'de sab söz demek. Sab söz demek, ondan türemiş sav. B, V farklılaşması oluyor. Sav eşittir günümüzdeki atasözü. Yazanı belli değil. Mesela kaynar öküz keçiksiz boğulmaz. Yani coşkun ırmak geçitsiz olmaz. Aç ne yemez, tok ne temez. Aç ne yemez, tok ne demez gibi düşünebilirsiniz. Kişi alası içtin, yılkı alası dıştın. Yani insanın alacası içinde, hayvanın alacası dışındadır. Ermegüge bulut yük bolur. Yani tembele bulut bile yük olur. Hocam bunlar çok kolay söyleyişler değil mi? Bunlar çok basit ifadeler. Arkadaşlar böyle düşünmeyin. Niye biliyor musunuz? O dönemki yani hani o dönemki zaman içinde yani şu söylenenlerin gerçekten çok büyük bir geçmişi var, altyapısı var, kültürü var, bilinçaltı var. Yani bir şeyler yaşamışlar ki bu sözleri söylemişler. İşte hani atasözü, atasözü, atasözü diyoruz ya. O atalarımız kimmiş? O atalarımız ilk Türklermiş. İlk Türklerin söylediği sözlermiş bunlar. Şimdi bu arada şu detayı da söyleyeyim. Şimdi sav, sagu, koşuk, destan dedim ya. Sav, sagu, koşuk üzerinden gideyim. Arkadaşlar bu sav, sagu, koşuk sözlü edebiyat döneminin ürünleri. Sav, sagu, koşuğa ilk defa nerede yazılı olarak rastlanıyor diye sorarsak çok önemli bir bilgidir. Kaşgarlı Mahmut 11. yüzyılda Divan-ı Lügati Türk adlı eserinde koşuk, sagu ve sav örneklerini veriyor bize. Türklerin söylediği koşuk, sagu ve sav örneklerini veriyor arkadaşlar. Yazılı olarak ilk defa bu eserde rastlıyoruz. Önemli bir bilgidir, bilesiniz. Şöyle devam edelim. Şu soru sizde. 2012 sorusu.